Öncelikle hoş geldiniz. Ee, katılımınızla tarihi bir ana şahit olacağız inşallah. Ayaklarınıza sağlık. Burak Bey'e de aynı şekilde Sertaç Bey'e de hoş geldiniz diyorum tekrar. Yorgunluğunuzun üzerine geldiniz, bize şeref verdiniz. Ee, her iki başkan adayının anlaşmasıyla çok e, demokratik ortamda medeni bir seçim yaptık.
Medeni.
E, onun için sizlere peşin peşin teşekkür ediyorum. E, sağ olun, var olun. İnşallah tarihe böyle bir örnekle geçeceğiz. Seçim sürecinde çalışan kulübümüzün tüm personellerine teşekkür ediyorum. Karşılıksız görev yapan kulüp üyelerimize çok çok teşekkür ediyorum. Ee, Fenerbahçe'ye kat- kazandırdıklarınız, kattıklarınız için size minnettarız. Ee, umuyorum ve diliyorum ki e, sağlıklı, mutlu, huzurlu, uzun bir ömrünüz olur. Çocuklarınızla, ailenizle birlikte, çok sevdiğiniz ailenizle birlikte. Arkadaşlarımıza da e, yeni görevlerinde başarılar diliyorum. İnşallah Allah utandırmaz, biz onlara gayretle destek oluruz.
İnşallah.
Buyurun başkanım.
Evet, Peki Başkan, teşekkür ederiz. Dediğiniz gibi, daha evvel de olduğu gibi bence ülkemiz için çok örnek seçimler yapmıştık. Bizim dönemimizde doğru düz bir devir teslim yapamadık ama Saadettin Başkan'ın döneminde devamlı paslaşıyoruz. Ne zaman isterlerse de bizim yönetim kurulu arkadaşlarımız yardım etmeye hazırlar. Çünkü çok fazla bilgi var, çok fazla devam eden iş var. Başkan Vekilim Sertaç Komsuoğlu ve Genel Sekreterimiz Burak Kızan'la mazbata törenine katıldık. otuz sekizinci Başkanımız hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Hepimizin yolu açık, şansı bol olsun. Nice zaferlerde hep beraber kutlamayı nasip etsin diyorum. Başkana da bol şans diliyorum. Önce sağlık diliyorum. Bu işler ruh sağlığını, beden sağlığını bozan işler.
Şimdiden başladı bile. <laughs>
<laughs> Önce sağlık diyorum, sonra kudret, kuvvet, dirayet diliyorum hepinize. Biz de yapabileceğimiz bir şey varsa her zaman hazırız. Maçlarda da görüşeceğiz hep beraber. Pazar günü başlamak üzere.
Teşekkür ederiz. Evet, zor bir görev. Ee, geceler uykumuz kaçtığı oluyor. Endişelendiğimiz zaman oluyor ama hem seçildikten sonra gösterdiğiniz ve bugün de buraya gelip bizlerle paylaştığınız bilgiler ve bundan sonra da yanımızda olacağımızı biz hepimiz hissettik, biliyoruz, inandık. Zaten yola çıkarken de hep öyle olmasını istedim. Dolayısıyla çok teşekkür ederiz. Biliyorum ki bir telefon kadar yakınsınız. En yakın zamanda amatör şubeleri sizin arkadaşlarla beraber gezmek istiyorum. Herkese geçmişteki bütün bilgilerinizden, tecrübelerinizden faydalanmanı da istedim arkadaşlardan. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Bir yere gitmiyoruz.
Hayırlı olsun.
Buralardayız hep beraber.
Sen veriyor musunuz?
Buyurun başkanım. Şöyle layık buyurun başkanım.
Kimin hediyesi bu?
Bugün içeriye başkanım.
Ha, çok güzel bir şey. İlk defa görüyorum bunu.
Buyurun.
Bir tane daha var başkanım.
Bunlardan yaptırıp satalım Fener'ime. Çok güzel bu.
Şöyle bir var. Kırmıyoruz şimdi. Garip olmuş.
Bunu da görelim.
Bugünün anısına başkanım.
Bu da bugün olsun. Aman ha. Teşekkür ederiz.
Bu cam mı?
Cam evet.
Nereye yaptırdın bunu?
Fener mi?
Fener'imde var mı bu?
Başkanım, başkanım birlikte verelim isterseniz mazbatasını.
Tabii. Nerede vereceğiz?
Şimdi orayı açalım.
Şuraya geçelim isterseniz başkanım.
Orayı
Atanın altında nerede mi Atatürk'ün altında ya? Başkan şey burada verelim. Bayraklarımızı getirelim, bayraklarımızı. Getirelim. Bayrak getirelim. Canlı yayındayız. Canlı yayındayız. Yapalım.
Ben Sen
Aramıza gelsin.
Ben mi geçeyim?
Hı hı. Alalım.
Ben de. Bayraklar geliyor başkanım. Bunu kasaya koyacağım.
Öyle mi? Tamam.
Benim son kasamdan çıkan buydu. Evet. Müsaadenizle biz kaçıyoruz.
biz sizi yolculamak istiyoruz başkanım.
Ben, ben, yol, ben yolcu.
Tamam.
Hep birlikte yapalım.